Zaman her şey yoğun. Ben de görüntümden rahatsızım zaten, böyle bir karanlıktı, bir şeylerdi, bir şeylerdi, <laughs> iyi oldu.
Şimdi şahanesiniz. Hiç sorun yok.
Evet. Şimdi ben diyordum ki
Didem Hocam, şimdi evet, siz bize bugün nelerden bahsedeceksiniz?
ben bugün nelerden bahsedeceğim? Çok pişman olduğum ve Özlem'e niye atladığım konu var ya. <laughs> Ondan bahsedeceğim. Yani bu önümüzdeki hafta aslında burçları neler bekliyor? Bu önümüzdeki haftanın enerjisinde bizleri neler bekliyor? Burç burç bunlara değineceğim aslında. Beni dinlerken mümkünse eğer biliyorsanız yükselen burcunuz üzerinden öncelik tanıyın kendinize. İlk önce biz astrologların yayınladığı şeyleri izlerken, dinlerken yapacak olduğunuz şey önceliğiniz yükselen burcunuz olsun. Ha, yükselen burcunuzu bilmiyorsunuz. O zaman güneş burcunuzu izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Yükselen burcunuzu bilmiyorsunuz ama elinizde doğum saatiniz var, doğum aralığından da eminsiniz. O zaman bir rektifikasyon yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bunu da gene benim bu antenlilerden Ebru Kula nokta atışıyla çok rahat buluyor. Ona danışabilir.
Evet.
Konuyla ilgili size çok rahat doğum saatinizi nokta atışıyla verecektir.
Evet.
Şimdi gelelim bu haftaya. Yani 30 Ağustos'la 5 Eylül arasında peki bizleri neler bekliyor? Çok güzel haberlerle gelemedim maalesef. Çünkü bugün bu haftanın enerjisinde biraz sıkıntılarımız var. Aldanma, aldatılma, kayıplar verme enerjisini yoğun bir şekilde yaşayacağız gibi görülüyor. Çünkü bu haftanın genel anlamında enerji Mars ve Neptün arasında, bizim astrologlar arasında karşıt açı dediğimiz olumsuz anlamda enerjileri ortaya çıkaran bir enerjinin yaşanacak olduğunu gösteriyor. Hafta genelinde özellikle Mars'ın bulunduğu yer de biz hemen sağlık deriz, bağışıklık sistemi deriz. O yüzden hafta genelinde biraz sağlıkla ilgili durumlara dikkat etmemiz gerektiğinin işaretini veriyor gökyüzü. Savunma sistemimizi düşürmeden, hatta onu güçlendirecek şekilde bir şeyler yemek, içmek, takviyeler almanın faydalı olacak olduğu bir haftaya giriyoruz açıkçası. Bununla beraber tabii ki Covid ile ilgili yaşanan süreçte sayılarda zaten artışlar var ama bunun biraz daha artacak olduğunu, hatta toplum genelinde bizi rahatsız edebilecek durumlara gelebilecek olduğunu gösteriyor. Ve şuna dikkat tabii ki, aşı karşıtları ve aşıyı savunanlar arasında gereksiz tartışmalarında olabilecek olduğu bir hafta bizi bekliyor gibi. Mars-Neptün karşıtlığı aynı zamanda ister istemez bağışıklığımızla ilgili durumları beraberinde getirirken yediğimize içtiğimize de dikkat etmemiz gereken bir haftaya girdiğimizi gösteriyor. Özellikle sulardan kaynaklı, ilaçlardan kaynaklı ya da alkol kullananlarınız varsa aranızda Alkolle yani sıvılardan yaşanabilecek rahatsızlıklara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Ve bir ekstra bir parantez daha açayım. Neptün'ün olduğu yerde Özlem çok iyi bilir. Biraz ruh hastası tiplerle karşılaşabiliriz. Bizim psikolojimizi bozabilecek, bizi gerebilecek, bizi agresyona sürükleyebilecek kişilere karşı da bu hafta biraz daha dikkatli olmamız gerektiğine dair bir görünüm var gökyüzünde. Bu görünüm evet bu hafta etkili ama tam etkisini 2 Eylül günü gerçekleştirecek olduğu için 2 Eylül itibariyle daha yoğun bir şekilde yaşıyor olacağız. Aynı zamanda Mars-Neptün karesinin yoğun bir şekilde yaşanacak olduğu bu döngüde aldatmalar, dolandırılmalar, kandırılmalar, hırsızlığın arttığı, aynı zamanda alkol tüketiminin artmasından dolayı bazı tatsız durumlarında yaşanabilecek olduğunu gösteriyor. Her türlü sahtekarlığa karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Yanlış yönlendirilmelere karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Tuzaklara düşmemeliyiz. Özellikle para piyasaları ile ilgili iş yapanlarınız varsa bu alanda yaşanabilecek her türlü spekülatif durumdan biraz uzak durulması gerektiğine dair de göstergeler var. Ve tabii ki Neptün varsa işin içinde sular vardır, denizler vardır. Mars-Neptün karşıtlığı ani başlayan yağışlar ve sel baskınlarına işaret ediyor. Denizlerle ilgili yaşanabilecek sıkıntılar, tsunamiler, deniz kazaları, gemi batmaları gibi durumlar söz konusu olabilir. Salgına karşı dikkatli olmalıyız. Çünkü Mars Başak Burcu'nda, Neptün Balık Burcu'nda. Bu ikisi de sağlıkla ilgili göstergeler olduğu için bulaşıcı hastalıklar ve salgına karşı dikkatli olmamız gerektiğini, belki şu hani haberlerde de duyduk ya, Türkiye mutasyonu diye bir şeyler dönüyor ortada. Bunun aslında doğruluğunun da ortaya çıkacak olduğu bir haftaya da girebilecek olduğumuza işaret ediyor gökyüzü. Bununla beraber tabii ki şeye de dikkat, yani Mars'ın olduğu yerde yangınlar vardır. Tekrardan böyle bir şey yaşamayalım ama yaşanabilecek yangınlar, kazalar, sakarlıklara karşı da biraz daha dikkatli olmamız gerektiğine de işaret ediyor gökyüzü. Peki biz burçları neler bekliyor? Koç ve yükselen koçlar. Sizi bu hafta biraz daha ilişki odaklı durumlar bekliyor aslında. Özellikle kalbi boş olanlar ve hayatında ilişkisi olmayanlar adına yeni tanışmaların olabilecek olduğu, flörtleşme enerjisini yoğun bir şekilde yaşayacak olduğumuzda bir döneme giriyoruz. İlişkisi olanların evlilik teklifine partnerine gidebilecek olduğu gibi, eğer ilişki ya da evlilik sağlam temeller üzerine kurulu değilse boşanma, ayrılıklar gibi soğumaların da yaşanacak olduğu, kısacası ilişkiler adına derin sınavlar verecek olduğunuz bir haftaya da giriyorsunuz.
Koç ve yükselen koçlar için tabii ki bununla beraber eşinizin ve ortağınızın hayatlarındaki gelişmelerin biraz sizi ilgilendirecek olduğu ve etkileyecek olduğu da bir haftada olacaksınız. Onlar ne yaşarsa birebir siz de etkilenebileceksiniz. Biraz karşılıklı tepkileriniz nedeniyle ortaklıklarınızla ya da eşinizle yaşanabilecek gerginliklere karşı da dikkatli olmalısınız. Burada uzlaşmayı yaratacak olan da sizler olacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda ise beraber çalıştığınız kişiler ya da altınızda çalışan, emrinizde çalışan kişiler varsa onlarla ilgili konularla bir süre ilgilenecek gibi görünüyor. Özellikle hizmet işleriniz, sorumluluklarınız ya da iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren konularda adım atacak olduğunuz konular varsa da bu hafta bunlar biraz daha odak noktanız olacak. Sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir haftaya giriyorsunuz. Detaylarla çok uğraşacaksınız. Biraz daha mükemmel bir şeyleri ortaya koyma teması sizin adınıza çalışıyor olacak ama bu hafta özellikle anlaşmaların da gündeminizde olacak bir hafta. Bağışıklık sisteminizi, özellikle ayaklarınızı üşütmemeniz ya da ayaklarınızdan kaynaklı yaşanabilecek rahatsızlıklara karşı da dikkatli olmalısınız. Zehirlenmelere dikkat siz koç ve yükselen koçlar. Bu hafta ne yediğinize, ne içtiğinize biraz ekstra dikkat edin. Günlük rutin hayatınızda ise stresli durumlarla karşılaşabilir ve bu sizi ister istemez yoracak olduğu gibi psikolojik anlamda da biraz gergin, depresif, yorgun ve hiçbir şey yapmak istemeyen bir ruh halinde de olabilecek olduğunuzu gösteriyor. Gelelim boğa ve yükselen boğalara. Aşk hayatınızla ilgili hızlı bir gelişmeye giriyorsunuz bu hafta. Tutkulu, heyecanlı ve aşk adına Eros'un oklarının sizi gösterdiği bir hafta. Özellikle ilişkisi olanların ilişkiyi bir tık daha üste taşımak ya da çocuk sahibi olmak adına harekete geçebilecek olduğunuz bir haftada olacak olduğunuz gibi çocuğu olanlarınız adına çocuklarınızla ilgili konularda gelişmeler ya da sizi biraz yıpratıcı durumlar ya da bir koşturma içerisinde olabilirsiniz. Hobilerinizle ilgilenin bu hafta çünkü hobilerinizin üzerine düşecek olmanız, iyi hobiniz üzerinden iş sahibi olmanız adına kendinizi bir ileriye taşımak, bir meslek sahibi olmak ve belki de çok farklı bir bakış açısıyla bir ilerleme içerisinde olmanızı sağlayacaktır. Eşinizle, sevgilinizle veya çocuğunuza karşı çok fazla eleştirel olmamaya özen gösterin. Bu hafta çalışma hayatınıza kendinizi verdiğiniz ve yoğun bir tempo içerisinde de olacak olduğunuzu gösteriyor gökyüzü. Siz boğa ve yükselen boğalar için çalışma hayatınızla ilgili denge bulmaya çalışın lütfen. Çok fazla kendinizi kaptırıp çalışmaktan dolayı hasta edebileceksiniz. O yüzden de dikkatli olmaya özen gösterin. Çalışma arkadaşlarınız, beraber çalıştığınız kişilerle ilgili bu hafta ilişkilerinize dikkat edin. İş hayatınızla ilgili biraz daha dengede kalmanın bu hafta sizler adına fayda sağlayacak olduğunu söyleyebilirim. Özellikle hizmet alıp verdiğiniz alanlarda ilişkilerinizi sağlamlaştırmak isteyeceğiniz bir haftadasınız. Parayla ilgili konularda da bu hafta biraz daha sıkılaşma, yani sıkıntıda gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Lütfen o konuda da çok fazla açılmamaya dikkat edin. Çalıştığınız kişilerden gelebilecek fikirlere karşı açık olmaya özen gösterin. Çünkü bu gelecek olan yeni fikirler, yeni projelerle iş anlaşmaları, sözleşmeler durumu söz konusu olabilir hayatınızda ve özel ve sosyal hayatınızda da biraz daha ayaklarınızın sağlam yere basmasını sağlayacak gelişmeler olabilir. Bu alanlarda hayal kırıklığına uğramamaya da dikkat edin lütfen. Gelelim ikizler ve yükselen ikizlere. Bu hafta biraz sizi aile konuları ilgilendiriyor.
Ay.
Evinizle, ebeveynlerinizle ilgili konularda biraz hareketlenme durumları söz konusu olabilir. Özellikle eğitim almak istediğiniz konular varsa bunlarla ilgili start verebilirsiniz. Evinize gelen bir misafiri ağırlayabilirsiniz ya da kuşum senin olduğun gibi sen sevdiğin birinde bir misafirlik içerisinde olabilirsin. İşlerinizle ilgili yoğunlaşmaya başladığı bir döneme giriyorsunuz. İşinizi evinize daha sık getirmeye başlayabilirsiniz. Bol konuşmalı, bol toplantılı, bol fikirlerin uçuştuğu bir hafta içerisinde olacaksınız gibi görülüyor. İlişkiler açısından da destekleyici bir haftadasınız. Özellikle yeni tanışmalar içerisinde olabilirsiniz.
Ne?
Biraz o antenlerinizi açık tutun lütfen.
Ne?
Aşkta gelişmelerin olduğu bir haftaya giriyorsunuz siz ikizler ve yükselen ikizler. İlişkilerinizi dengede tutmaya özen gösterin. Her türlü ilişkiniz, kariyeriniz olabilir, dostluğunuz olabilir, arkadaşlığınız olabilir. Bir de bu hafta kararsızlıklar yaşayacaksınız. Yani o kadar çok şans ve fırsatlar etrafınızı dönmeye başlayacak ki o mu olsun, bu mu olsun, şu mu olsun derken biraz kararsızlık eğilimi de gösterebilirsiniz ama şunu da unutmayın. Bu hafta karşınıza çıkabilecek figürlerin onların içinde kusurları gözünüze çok fazla batacak. O yüzden çok fazla kusur aramamaya da özen gösterin. Çocuğu olanlar içinse çocuğunuzla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle keyif alacak olduğunuz, gelişmelerin sizi mutlu edecek olduğu, hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Hobilerinizle kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu alanda yaratıcı bir şeyler yapmak adına uygun bir haftadasınız. Yeni bir hobi edinmek, özellikle el yetenekleriyle kendinizi geliştirmek isteyenleriniz varsa bu haftayı çok rahat değerlendirebilirsiniz. Güvenilir bir zeminde ilerlemek istiyorsunuz. Evet, bu hafta işte bu gelen fırsatları değerlendirmek sizin adınıza uygun. Yalnız biraz önce ne dedim? Mars Neptün karşıtlığı var bu hafta. Size büyük vaatlerle gelenlerin Altının boş olmamasına dikkat edin lütfen. Size ne vaat ediliyorsa iş ve kariyer hayatınızda, özel hayatınızda neyle ilgili olursa olsun, kariyerinizde ve aile ilişkilerinizde dikkatli olmanız gereken, hayal kırıklığına ve kayıplar vermek istemiyorsanız da bu alanda biraz daha temkinli adım atmanız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Gelelim yengeç ve yükselen yengeçlere. Şimdi bu hafta iletişimde oldukça yoğun olacak olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Eğitimler, yazışmalar, anlaşmalar, sözleşmelerle bol bol aktif olacağınız bir hafta. Bu konularla ilgili yeni fikirler, yeni projeler üretecek olduğunuz gibi aynı zamanda yeni iş teklifleri için de kararlar alabilecek olduğunuz bir haftada olacaksınız. Kendinize ve ailenize zaman ayırmak ve onlarla duygusal anlamdaki bağınızı güçlendirmek istiyorsanız da özellikle hafta sonu ailenizle ve sevdiklerinizle bir arada olmak adına değerlendirebilirsiniz. Aile içinde veya yaşadığınız ev ortamında yoğun ve keyifli bir alana dahil olduğunuzu bu hafta itibariyle çok rahat söyleyebilirim. Keyifli ve sevdiklerinizle birlikte yaşayacak olduğunuz bir hafta, evinizi güzelleştirmek, değiştirmek, tadilat yapmak, dekorasyon yapmak istiyorsanız ya da sevdiğiniz insanları evinize davet etmek ve onlarla hoş vakit geçirmek istiyorsanız da gene bu haftayı çok rahat değerlendirebilirsiniz. Taşınmak isteyenler, ev alıp satma gibi girişimde bulunmak isteyenler ya da evine elektronik alet almak isteyen yengeç ve yükselen yengeçlerin de bu hafta harekete geçebilecek olduğunu söyleyebilirim. Resmi dairelerle işi olan yengeç ve yükselen yengeçlerin de bu hafta desteklendiği bir hafta. Yalnız burada gene söylüyorum, hatalı adımlar ve yanlış yönlendirmelerden uzak durmaya da özen gösterin lütfen. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Yeteneklerinizle, kaynaklarınızla ilgili kararlar alabilirsiniz. Yeni fikirler veya var olan fikirleri geliştirmek adına adımlar atacak olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Biraz zihinsel olarak böyle yoğun bir tempoda olacak olduğunuz gibi ama bu hafta size aynı zamanda bazı şeyleri de akışa bırakmanız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor olacak. Önemli gelişmelerin yaşanacak olduğu bir haftaya giriyorsunuz siz aslan ve yükselen aslanlar ama imza ve yeni başlangıçlar yapıyorsanız burada lütfen aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğiniz kişilerden de destek almayı ihmal etmeyin. Aileniz içerisinde bazı konularda hareketlenmeler söz konusu olabilir. Özellikle iletişim, eğitim, iş ve kariyer alanınızı ilgilendiren konularda bir hareketlenme yaşanabilir. Günlük hayatınızı harekete geçirecek yeni projeler, yeni planlar söz konusu olabilecek olduğu gibi özellikle alım, satım, pazarlama, satışla ilgilenenleriniz varsa bu dönemde yeni girişecek olduğunuz bir işinde gelişmesi durumu da söz konusu olacak sizler adına.
İş hayatınızda, yöneticilerinizle, üstlerinizle ilgili konularda bir dağılma durumu söz konusu olabilir. Ama burada yeni bir yapılandırmaya gidilecek olsa bile bunun size faydası olacak olduğunu da altını çizmeliyim. Yayıncılık, interneti kullanmak, sosyal medyada ortaya çıkmak, pazarlama, tanıtım, halkla ilişkiler, PR çalışmalarının gündemde olduğu bir dönem. Yeni eğitim almak isteyenleriniz varsa eğitime başlayabilirsiniz. Kredi çekmek, alacaklar, verecekler ya da yatırım yapmayı düşünüyorsanız da lütfen tecrübesine, aklına, fikrine güvendiğiniz insanlardan destekler alın. Aksi takdirde maddi kayıplar yaşama durumunuzun da söz konusu olduğunun vurgusunu yapıyor gökyüzü.